Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı yazılım tartışma forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta üç bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React ve Laravel kullanarak radyo çalar kodlama eğitim serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde ise yapacağımız işlemler kullanıcımızın sisteme girdiğinde gerek favorileri olsun, gerek normal ana sayfadaki radyo olsun, bunların çalma işlemini nasıl bir şekilde gerçekleştirecek, bunu gerçekleştireceğiz. Bunun için de React H beş Audio Player, yani bu kütüphaneyi kullanacağız. Sözü daha fazla uzatmadan hemen kodlama kısmına geçelim. Öncelikle backend kısmından P H P artisan serve diyerek, tabi oradan değil buradan yazacağız. P H P artisan serve diyerek buradan server'ımı başlatıyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Buradan da sudo npm start ile yazabilirsek start ile buradaki React uygulamamı başlatacağım. Buradan başlattım. Bakın buradan sıkıntısız bir şekilde açtı sayfamı. Geliyorum. Test at hotmail nokta com şifremi de giriyorum. Tamamdır. Şifremi girdim. Hiçbir zaman dedim. OK'ye bastım. Şimdi bu kütüphane bu nedir diye bakacak olursanız bizim buradaki audio player'ımızı, yani React H beş audio player'ı aldığımızda bizim radyo U R L'in bunun içine basıp on play dediğimiz an buradaki radyo data, yani radyo U R L içindeki ses dosyasını bize çalacak. Yani anlık olarak oradaki canlı yayında artık ne yayınlanıyorsa bunu çalacak. Ne yapacağız hemen? Buradan kopyalama işlemini gerçekleştiriyorum. Daha sonra buradan yeni ta-, bir tane terminal açıp sudo npm install react npm install react h beş audio player'ı kurdum. Daha sonra şifremi yazdım. Buradan kurulum işlemlerini gerçekleştirdim. Şimdi biraz uzun sürebilir bu. Bilgisayarınızın hızına ve internetin, internet hızınıza göre değişebilir. Daha sonra Pages kısmına geldim. Home kısmına geldim. Ne yapacağız? Şimdi buraya geldim. Audio player. Tabii bunu şu şekilde yazacağız. Import import audio player from. Daha bunu direkt şuradaki gibi alsak daha iyi olmaz mı? Daha iyi olur. Aynen. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bunu aldık. Şimdi biz bunu aldığımızda kötü bir görünümde gelecek. Yani şuradaki sayaçlar yukarıda, buradaki şu şekilde aşağıda. Bizim burada yapacağımız ikinci işlem bu kütüphanenin bir de C S S'ini, yani bize hazır gelen C S S'ini kuracağız. C S S'ini de buraya dahil ettik. Ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi ben buraya geldim. Ne yapacağım? Buradan kullanıcımı çekeceğim. Const user eşittir parantez içinde this props auth store app state. Buradan null değilse This props, düzeltiyorum. Props auth store app state. Eğer ki yoksa null olacak. Neden burayı düzeltiyorum? Null değil, boş bir obje olacak. Neden bunu bu şekilde yaptık? Ben bu kullanıcı içerisindeki dataları ve yani şu kısmı, channel ve U R L kısmı bize anlık geleceği için ileriki zamanlarda boş bir obje yaptım. Eğer ben bunu false yapsam burayı kontrol edecek. Eğer ki hiç gelmezse bize hata verecek. Ben bu uyarının önüne geçiyorum. Daha sonra buraya gelin play U R L user U R L. Daha sonra play channel play channel buradan user channel, bunu yazdım. Daha sonrasında aşağıya geliyorum. Şimdi favori kısmının üzeri olabilir. Sıkıntı yok. Burada ne yapacağım? Kullanıcımın play tuşuna bastığında gerçekleşecek işlemlerini yazıyorum. Buraya geldim. Play dedim. Buradan neyi alacağım? U R L'i alacağım ve channel'ı alacağım. Neden U R L ve channel'ı aldım? Burada ben bur hem burada hani şu üst kısımda düzeltiyorum. Şöyle gel gelecek olursak. Şu üst kısımda hem radyo bilgisini göstermek hem de buradaki verileri anlık olarak güncellemek. Yani MobX işlemiyle en son çalınan radyoyu getirme işlemlerini yapacağım için bunu şimdiden ayarlıyorum. Geldim buraya. Ne yapacağım? Navigate'i alacağım. Const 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 navigate eşittir this props. Buradan aldım. Daha sonra this props auth store get token'la token'ı aldım. Daha sonra yapacağım işlem. Şuradaki işlemi direkt alabiliriz. Ben bunu geldim buraya aldım token'ımı. Daha sonra REST client post request app U R L update. Burada update yapmamızın sebebi kullanıcımızın şu kısımda, yani biz A P I'sini yazmıştık ya authorization kısmında, A P I auth index kısmında, bakın şurada update kısmından ben gelip U R L ve channel'ı güncelleyeceğim buradan. Yani oradan gelen U R L ve channel bilgisine göre güncelleyeceğim için ben buradan da belirtiyorum. Hemen buradan datamızı belirtelim. U R L bize gelen U R L. Channel bize gelen channel. Yani şuradan parametre olarak gelen channel. Daha sonra bir tane daha obje açıyorum. Headers Authorization bearer artı token dedim. Daha sonra buraya geldim. Yapacağım işlem şu. Then kısmına bastım. Res dedim. Ve catch kısmına bastım. Catch kısmını direkt şuradan alabilirim. Hiçbir şekilde sıkıntı etmeye gerek yok. Bunu buradan aldım. Res kısmına gelince buradan const result res data, daha sonra if'e basıyorum. If result success, buradan false dedim. Eğer ki hata varsa yapacağı olay şu. Notification error result. Bize gelen hatalar orada olduğu için bunu yapacak. Daha sonra navigate ile beni ana sayfaya gönderecek. Yani olduğum sayfada ana sayfa olduğu için oraya gönderecek. Herhangi bir sıkıntı yok burada. Eğer else yani true'ysa yapacağı olay şu. This set state, buradan play U R L bize gelen U R L değil mi? Aynen. Daha sonra play channel, buradan da channel aldım. Bakın, eğer ben buradan şuraya kodlar yazsam çalışmaz. Çünkü set state'i alır, daha sonrasında bakmaz. Ben burada işlem yapmak için burada bir callback fonksiyonu çağırıyorum. Daha sonra let user data dedim. I D result data I D. Daha buradakileri şuradan alsak daha iyi olur diyorum. Login kısmına geldiğimde bakın, login kısmında da bu ayarlar vardı. Let user data app state datası aynen burada. Ben bunu buraya alıyorum. Nereye yazmıştım? Aynen burada. I D'sini aldım, name'ini aldım, e-mail'i, U R L'i, channel'ı ve access token'ı aldım. Daha sonra app state ile ben bunu buradan belirtiyorum. Ve daha sonra this props auth store save token. Buradan app state'imi yazıyorum içerisine. Herhangi bir sıkıntım yok. Daha sonra yapacağım olay şu. Ben burada play ile ben başlatıyorum ya. Stop da yapmam lazım. Yani kullanıcı tamam sürekli açık olacak değil. Stop'a basıp durduracağı zaman da olabilir. Yani buna ek olarak şurada bir stop kısmı yapıp oradan da hani tanıtım videosunda anlatmıştım. Ben burada bir tane stop kısmı yapıp buradaki radyo, çalan radyoyu kapatma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için de hiçbir şekilde uzun uzun kod yazmadan yapacağımız olayların hepsi şu. Buradaki play'i tamamen kopyalarım abi ben.
Buraya gelirim, yapıştırırım. Daha sonra buradaki kısma null'ı basarım. Sana da null'ı basıyorum. Aynen bu şekilde. Burada ikisine de null'ı bastım. Zaten bana ileriki zamanda gelen şey olacak ya. Burayı da null yap yaparsak anlatıyorum. Şimdi ben burayı null yaptım. Burayı da null yaptım. Zaten ileriki zamanda benim yukarıdaki verilerim null olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamayacağım zaten. Daha sonra bunu da yaptıysak geliyorum ben. Burada render kısmımız vardı ya bizim. Neredeydi? Radyo render. Bakın burada play kısmı var. Buradaki play kısmını şu şekilde bir şey içine alıyorum. Düzeltiyorum. Bir süslü parantez içerisine alıyorum. Burada süslü parantez içerisine aldıktan sonra yazacağım olay şu. On click. On click'le ben bunu alıyorum. This play burada item rd link ve item rd name. Buradan alıyorum bu x bilgiyi. Yani çünkü neden? Ben buradaki bilgiyi hem state'imi güncelleyeceğim hem de veri tabanımı güncelleyeceğim. Bunu yaptıktan sonra şurada class name dedi ve enter'da basıyorum buraya. Burada fa play diyor ya. Ben buraya şu şekilde bir sorgu yazacağım. Buradan play U R L ile alıyorum. Play play U R L'i aldım. Buraya geliyorum. Play U R L denkse benim itemin R D linkine buradan fa pause değilse fa play şeklinde ayarladım. Daha şurayı şöyle yaparsam daha tatlı olacak diye düşünüyorum. Aynen bunu bu şekilde belirledim. Şimdi yapacağım bir diğer olay nedir diye soracak olursanız dostlarım. Ben buradan geliyorum. I D'ye geldim. Radyo listesi falan diyor. Radyo listesi dedi. Radyo kanalları diyor. Aynen radyo listesi, radyo kanalları diye yaparsam, hatta radyo, ben burada bir yere mi bastım? Radyo listesi. Tamamdır. Herhangi bir sıkıntım var mı? Sıkıntım yok. Basınca aynen bu şekilde kapattığımda sıkıntım oldu.
Aynen, bakın burası sıkıntısız bir şekilde geldi. Null dedim. Null dedim. Tamamdır, herhangi bir sıkıntım yok. Ben buraya geldim. Ama neden burası bu şekilde oluyor? Ha, tamam, şu an kapandı. Şimdi radyo listesi dedi. Ee, ben buraya geldim. Div'in altına. Hatta radyo kanalları dedi H birin altına geldim. Yapacağım olay şu. Buradan play U R L dedim. Ve play channel. Bu şekilde mi yazıyordu? Yukarıya gelirsek. Play U R L ve play channel. Aynen. Geldim. Ben bunu buraya koydum. Play channel ve play, play U R L'i koydum. Ben burada bir tane sorgu yazacağım. Buradaki sorgum da nedir? Benim play U R L'im null'a eşit değilse burada yapacağım olay şu. Buraya geliyorum. Bir tane H R koyuyorum. Daha sonra P oynatılan kanal play channel. Daha sonra bu B'ye basıyorum. Düzeltiyorum. Buton yapıyorum bir tane. Yapabilirsem. Butonu geldim. Daha sonra bunun on click metoduna şöyle this stop belirtiyorum. This stop'u belirttim. Daha sonra buna bir tane class name veriyorum. B T N, B T N, S M, B T N, danger. Bunu belirttim. Daha sonra buraya gelip kapat yazdığımda sıkıntım olacak mı bakalım. Bakın buna, buna kapat diyorum. Burada aktif olan direkt kapanıyor. Sıkıntısız bir şekilde. Yani buradan da kapat deriz ama buradan kapatmak daha tatlı olur. Yani buradan bastım. Daha sonra gelip buna basınca zaten bu kapanıp bu açılıyor. Buraya kadar tamam. Şimdi asıl önemli kısım nedir diye soracak olursanız. Bakın burada herhangi bir radyo kanalı bulunamadı diyor ya. Buraya geliyorum. Play U R L'e geldim. Play U R L'e bastım. Null değilse. Burada ne yapacak? Daha sonra audio player audio player'a geldim. Autoplay otomatik çalacak mı? Evet, çalacak. S R C'm ne olacak? Yani kaynağı play U R L olacak ve show jump controls. Burası da false olacak. Yani buradaki diğer kontroller açık olsun mu olmasın şeklinde ayarladık. Yani ben burada videoyu kırpabilirim ya da yayınlayabilirim. Fark etmez. Çünkü telif melif olmasın diye. Mesela Kral Pop'u açtım.
Ben de çaldı. Herhangi bir sıkıntı olmadan çaldı. Kapat dediğimde de zaten orası otomatik olarak kapanacak. Şimdi gelin buradaki komutları bir de favori kısmına yapalım. Şimdi uzun uzun yazmaya gerek yok. Sadece kopyalama işlemi yapacağız. Şimdi geliyorum ben buradan favori kısmına. Açtım. Favori kısmına geldiğimde yapacağım olaylar şu. Buradaki user'ı kopyalayacağım. Daha sonra buraya yapıştıracağım. Ee, ne yapmıştık? Play U R L ve Play Channel. Aynı bu şekilde. Play U R L ve Play Channel'ı ayarlamış olduk. Daha sonrasında yapacağımız olaylar şu. Ee, geliyorum ben buraya. Play'i alıyorum ve stop'u alıyorum. Kopyaladım. Favori kısmını da aynı şekilde delete favori kısmının üzerine yapmam daha tatlı olacaktır. Buraya aldım. Home kısmına geldim. Yapacağım olay şu. Hmm. Geliyorum. Buradaki i'yi direkt alabilirim. Çünkü komutlar aynı. Geldim. Buradaki radyo render kısmına. Şuraya aldım, kopyalayıp yapıştırdım. Tabi benim favori kısmında şu komutları da almam lazım. Play U R L'i. Çünkü play U R L yok dedi diye bana uyarı verdi. Ben bunu da aldım. Daha sonra e, geliyorum. H birin alttaki şu komutu alıyorum. Hatta o komutu almadan önce play U R L ve play channel'ı buradan alıp favori kısmına geliyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Ee, ne yapmıştım? H birin altına gelip buradaki komutları aldım ve buradaki H birin içerisine gelip fare kasmazsa tabi buraya yapıştırdım. Daha sonra e, buradaki play U R L'i geldim. Oradaki favoriler kısmının altına yapıştırıyorum. Şuraya. Buraya geldim, yapıştırdım. Ve tabii ki en büyük hatamız. Buradaki iki tanesini kopyalamadık. Favori kısmına gelip oraya kopyalarsak şöyle gelmiş aslında ama şöyle yapsak daha tatlı olur. Buradaki app'i de kaldırdım. Yeniledim. Herhangi bir sıkıntım var mı? Bana diyor burayı şey yap. Tamam, bastım. Sıkıntım yok. Bakın favorilere geldim. Hatta şöyle Kral Pop'u da favori alalım. Niye almadıysak. Kral Pop'u geldim. Çal dediğimde ve Çalmış oldu bende. Ben burayı kapat dediğimde kapattı. Bakın buradan da kapattı. Aynı bu şekilde yani bütün olay bu dostlarım. Yaptığımız işlem burada kütüphaneyi entegre ederek burada benim açıklama kısmında verdiğim radyo U R L'leriyle sıkıntısız bir şekilde radyomuzu çalıştırdık. Ha ben belki bunları hani tam bu radyo çalma kısmını silebilirim ya da sesini kapatabilirim. Oraya bir sansür koyabilirim. Çünkü telif yemeye, telif yemesini istemiyorum video şarkılardan sağdan soldan. Bunu kapatabilirim dostlarım. Hani kulaklıkla dinlediğim, kulaklıkla videoyu çektiğim için size ses geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama yine de ben ne olur ne olmaz diye oradaki videoları, yani oradaki radyo sesini kapatacağım dostlarım. Doküman bu. Dokümanın linkini de eklerim, eklerim açıklamaya. Hani hangi kütüphaneyi kullandığımızı falan. Bu kütüphane içerisinden siz de hani derinlemesine inceleyip ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Kendiniz projeyi daha da özelleştirmek isterseniz bu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz dostlarım. Biraz karmaşık veya zor gelmiş olabilir. Hani anlıyorum çünkü biraz farklı bir proje konsepti ayarladım. Farklı bir e, düşünce yapısına girip o şekilde bir size proje ürettim. Size bir eğitim serisi çıkardım dostlarım. Düzelttim. Dediğim gibi bu şekilde zor olduğu kısımlarda her video dediğim gibi istikrarlı ve azimli olmalısınız. Bolca da pratik yapmalısınız. Bu dediklerimi hayat felsefenizi yaptığınız sürece başarı sizler için hiçbir zaman kaçınılmaz olacaktır dostlarım. Bunun garantisini veriyorum. Video bu kadar dediğim gibi. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerlere mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.